Ben uğraşmayınca kimse uğraşmıyor. Jant boyama burası gizli bir yer. Burayı söylemeyeceğim. Kimdi o jant boyayan beş liraya? O usta nerede? Bana o şu an o lazım. Bundan sonraki aşama beş liralık usta.
İyice bok gibi oldu ama.
Şimdi gel. Açsana şu. Hacı jantı boyayana bak. Jantın gerçek rengini kimse bilmiyor arkadaşlar yani.
Amına koyayım ya. Herkes bir şeyler denemiş.
Bak çaksam ölür müyüz? Soydum. dört tane farklı renk çıktı. Yanlış anlama. Simli gri, nardo gri. En üstte nardo. Altında simli gri var. Bir altında mavi var, bir altında birader şey var, sarı var.
Bak. üç kat sticker, üç kat boya var üstünde şu anda. Ustamız güzel bir çalışma yapmış. Keşke o stickerları harcayacağı parayla amına koyayım tiner alsaymış da.
<laughs> Zımpara atsaymış, bir şey yapsaymış ha.
Hayır. Acaba jantı krom mu yapsak ya?
Benim, benim aldığım çocuğa asıl. Ben bunu bizim oradaki tütüncüde görüyordum.
Aynen.
Motoru. O çocuğa, o çocuğa nereden geçti acaba o motor?
Ben zaten o çocuğa nereden geçti biliyor musun motor? O çocuk motoru aldığı gün yanımıza geldi bizim egzoz taktırmaya.
Hı.
Çocuğa dedim ki motorla dedim kaza mı yaptın? Hayır dedi. Ondan sonra dedim burada çizik var. Arkadaşıma verdim, haberim yok dedi. Sonra motoru ben o çizikten tanıdım iki yıl sonra. Takasla aldık motoru biz. Çocuğa dedim ki böyle böyle bak ben motoru tanıyorum dedim. Nereden dedi, tütüncünün dedim. Allah Allah falan yaptı.
Ben deseydi bana.
O, o, bu model dedim.
Nardo gri değil amına koyayım.
<laughs> Ay yok yok yani. Eğer öyle bir şey varsa gerçekten.
Bu sarıymış aga.
Ha?
Bu motor sarıymış aga.
Sarı mıymış?
İlk rengi sarı kanka motorun.
Mini skirt on, my body in glitter. Plat platform sneakers, all the boys want a picture. Two, two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Artlist dot i o.
Mini skirt on, my body in glitter. Plat platform sneakers, all the boys want a picture. Two, two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Mini skirt on,
On, on.
Şu reklam geldi. Görüyorsunuz mu arkayı şuradan? Azıcık. Şurada bak amına koyayım. Oğlum hala buff almadınız mı benden? Şşş.
Buff'unuz yoksa boya yapamazsınız.
Amına koyayım sene olmuş iki bin yirmi üç, ateşli don mu takacaksınız oğlum ağzınıza suratına? Ne takacaksınız benim bufflardan başka zaten? Nasıl bir tasarım istiyorsunuz? Daha ne yapayım? Böyle bir kız gördün mü hiç ömründe? Ben çizmişim. Sen almıyorsun <laughs> nereden sonra Yiğit amına koyayım. Kafam oldu.
Mesaj. Sellezdik Tiner.
Amına koyayım, burada jantı aldım R birle geliyorum o sıra. R biri böyle bayırdan aşağı yuvarlarken arkadaşlar orada kaza yapmış, ben böyle ona pa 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 geliyordum.
Music licensing reimagined.
Kaza yaptım. Amcamda var şimdi motor altı yüzlük.
Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture.
Artlist dot I O.
Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Music licensing reimagined.
Mini skirt on, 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 on. Foreign cars, I make rich look richer.
Artlist dot I O.
Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Görüyor musun bak?
Mini skirt on.
Bunlar akmazsa olmaz.
Music licensing reimagined.
Su oldum gerçekten burada var ya.
R birle teker yapanlara gelsin. Bisiklet jantı nasıl boyanır? Aga bu bizim <laughs> anamız burada bak, ben açık açık söylüyorum.
Yasaklansın ya, bu satılmasın. Reçeteyle yasak.
Bir ara harbi kafam oldu yani. Şimdi boya falan atıyoruz. Kısa kısa çekiyorum videoları. Çok uzun çekmiyorum. Kusacağım zaten boya kokusunu. Çevir dönsün. Sal sal kurusun sal. Vaktimiz var oğlum.
Vakitten yana sıkıntımız yok ha.
Oldu yalnız can.
Güzel oldu.
Sen şimdi ne yapacaksın abi?
Ne konu bakalım lan?
Buradan İstanbul'a mı gideceksin amına? Ne konu bakımından?
Daha yok ya, boş ver. Misike benzedi yani jant.
Aga verniği bir atacağız şimdi, yanacak amına kodumun ortalık.
Aynen.
Vernik var ya, boya işinin birader, ben söyleyeyim.
Millet artık saçını düzeltir vermişler.
Buralar da şey yalnız. Duman altı amına koyayım.
Seat Leon, Seat Leon, Önek,
Ön lip ek.
Volkswagen,
Sabah ben arabayı vurdum birazcık.
orijinal teyp, Golf,
Satılık kardeşim. Rocco Shop'tan alabilirsin. Artim Tuning. Artim Tuning artık burası galiba. Ertim Tuning mi?
U V lambası.
<laughs> U V lambası ne lan?
Kankam korona var.
Güneş ışığı mı? Harbi mi?
Mikropları öldürüyor aynen.
Ciddi misin?
Evet.
Vay amına koyayım.
Jantı boyadık.
Kanka son hali bu bak.
Oğlum direkt çıkacağız. Tabi tabi. Lan benim, benim de işime gelir. Geç, niye çıkalım ben? Sen gel hemen çıkacağız direkt. Dükkanı toparlayalım lütfen. Hadi. Hadi bay bay. Ben İstanbul'a.
Gidiyor musun? Agam kısa bir video olmuş olabilir buradan. Ertim Elektrik.
Bütün yarışmacı arkadaşlara ben
<laughs> Bütün yarışmacı arkadaşlara saygılar. Belki bilmiyorum, ileride belki yazın Ertim Elektriği bulun bir yerden. Buraya gelin kapısına, abi bizim de jantı boyar mısın dersen belki belki boyamaz.
jant için gelmeyin lütfen.
<laughs> Belki boyar. Allah kerim. Ama led için gelebilirsin kardeşim. Seviyorum sizi. Bugün de böyle kapattık. Allah'a emanet.